Bu videomuzda decimal kullanarak bir örnek yapacağım. Örneğimiz şöyle olacak. Bizim bir uygulamamız olacak. Bu uygulamaya dolar ve euro miktarı girildiğinde bize Türk lirası olarak karşılığını verecek. Bunun için internetten kurları alıp o şekilde kullanacağım. Yeni bir uygulama oluşturup, yeni bir proje oluşturup başlayalım. Burada şöyle başlayacağım. Decimal bir değişkenim olacak. Bu decimal değişkenimin benim euromun ve dolarımın kurlarını tutmasını isteyeceğim. İlk olarak decimal euro diyorum. Gelip internetten kurunu kopyalıyorum. Virgül yerine C Sharp'ta nokta kullanacağız ondalıklı değerler için. Sonrasında yanına gelip decimal olduğu için M harfi yazmalıyım ve noktalı virgülü atıyorum. Bir decimal daha oluşturuyorum. Bu da doları tutacak. Buradan da dolar kurunu kopyalayalım. Virgül yerine nokta kullanıyorum. M harfi koyup noktalı virgülü atıyorum bu şekilde. Sonrasında iki tane daha değerim olacak. Bunları integer kullanacağım. Çünkü tam sayı olmaları daha mantıklı. Yani bu da şunu tutacak. Dolarımızın miktarını tutacak. Yani 500 dolar varsa 500 olarak onu tutacak. Integer dolar adet diyorum mesela. Boş bırakıyorum. Atama yapmıyorum. Integer euro adet diyorum. Bu şekilde yine atama yapmıyorum. Kullanıcı bunları girecek. Nasıl girecek? İlk olarak bilgilendirici bir mesaj yazacağız. Console.write diyorum. Burada şey yazsın. Hesaplamak istediğiniz dolar miktarını giriniz. İki nokta attım. Altına gelip dolar adeti console.readline'a eşitliyorum. Yani bizim kullanıcımızın yazdığı satırı okuyacak. Fakat okuduğunda string olarak bu değeri tutacak. Burada dönüşüm yapmamız gerekmekte. Çünkü biz integer kullandık. Bu bize string olarak değeri veriyor. Bunu integer'a çevirmeliyiz. Onun için convert diyorum. Dönüştür yani. Nokta integer 32 dedim. Parantez açtım. Bunu da o parantezin arasına aldım. Yani console.readline'ım benim bu convert'ümün arasında olmalı. Parantezlerinin arasında olmalı. Şurayı aynen kopyalıyorum. Video çok uzamasın diye. Bu sefer diyorum ki euro miktarını giriniz ve dolar değil euro adet eşittir. Yine yazılan satırı integer'a çevirecek. Bu şekilde ayarladık.
Sonrasında şöyle yapacağım. Console.writeLine diyeceğim. Ve gelip şöyle yazacağım. Doların Türk lirası değeri eşittir. Burada artı koyup şunu hesaplatacağım. Benim dolarım ne kadar? Yani 1 dolarım kaç Türk lirası çarpı ne kadar dolarım var? Yani dolar adet. Bu şekilde hesaplama işlemini yapacağız. Sonrasında aynısını euro içinde yapıyorum. Burada euro çarpı euro adet yapıyorum. Bunları yazdıracak. Sonrasında şöyle yapalım. Console.read diyelim. Ekran hemen kapanmasın diye. Buralarda neden write ve writeLine kullandığımı anlatacağım az sonra. Önce uygulama çalışıyor mu bakalım. Yanlışı çalıştırdık. Üstten değiştiriyorum. Dolar miktarını giriniz dedi. 500 diyelim. Diğerine de 500 diyelim. Burada virgülüne kadar bize değerini gösterdi. Uygulama bu kadardı fakat ben burada write ve writeLine'ı neye göre kullandığımı anlatacağım. Ezbere kullanmadım yani. Write dediğimizde burada bize bir bilgi veriyor. Dolar miktarını giriniz. Biz write dediğimiz için bizim burada gireceğimiz miktar onun sağ tarafına, yanına yazılmış olacak. Write dediğim için. WriteLine deseydim bir alt satıra yazılacaktı. Beraber deneyelim. Burada write yerine writeLine kullansaydım. Bakın yazdığımda alt satıra gitti. Kötü bir görüntü oluşurdu. Burada yanına gelmesi daha hoş bence. O yüzden write kullandım. Diğerinde de aynı şekilde write kullandım. Bunda neden writeLine kullandım? Burada ben bir cümle yazdırıyorum. Herhangi bir değer girmesini istemiyorum. Bu cümle yazdıktan sonra diğer cümlenin alt satırdan başlamasını istedim. Bu yüzden writeLine kullandım. Bunun da mantığı bu şekilde. Yani bakın ben burada rastgele işte değerimi gireyim. İlk cümle yazıldı. WriteLine dediğim için diğer cümle altına yazıldı. Bundan sonra bir şey yazarsam onun da altına gidecek. Bu yüzden buralarda da WriteLine kullandım. Umarım anlatabilmişimdir. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videomuzda char değişkeniyle devam edeceğiz.